Batu uyan Batu. Geldik kalk. Oy. Köprüye roket geldi.
Parking buton açık.
Köprüye muhtemelen o attı roketi.
Öldü biri. Köprüden galiba onu vurmuşlar. Yeni odanın kapısı açık. Köprüye dikkat et.
Köprünün camları kırık komple de.
Hı. Aynen yeni oda var. Yeni oda öldü bir.
Köprü boş ya. Red kapalı. Girdim red'e.
Hı hı. Çimene dikkat etseydin.
Çimen boş ya. Köprü spawn'a kadar gittim yoktu yani.
Ay roketle vurdu. Gördüm.
Violete bakıyorum. Güzel loot çıkıyor la.
Evet.
Her türlü Tetris alıyorum ama.
Var.
<clears throat> Bir de pouch'um büyük olsa iyi olacak amına koyayım.
Yellow açık.
Golden bastım geliyorum sana doğru.
İçeride.
Yellow mi?
Aynen. Öldü.
Ele oynuyorum ben de bari. Ne yapayım amına koyayım? <laughs> Adam bıraktım.
Hı hı.
Yeni odada vardır bu arada server full bence.
Evet. Bana da öyle.
Oynayacağım Blue arkasına.
Tahta birdeyim ben, görmüyorum kimseyi. Kapısı açık yeni odanın, örtmemiş kimse.
Blue arka çadırdayım.
Ama Black kapı da kapalı gibi. Black boş.
Buraya girmişler. İçeride.
Geliyorum.
Gördüm Blue.
Hello, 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 да, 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 блядь.
Sağdan bakıyor hala.
Сейчас сдохнешь, сука.
Gördüm.
Öldü.
Nice. 3 bende var. Bir tane sende var.
Hı hı.
4. Bir tane ekstra var.
Bir de altı.
5. 2 biz 7. Normalde 3 kişi daha var.
Ne oluyor oğlum, benim oyun mu gidiyor lan? Sende var mı bir şey şu an?
Yok.
Benim oyun gitti amına koyayım. Adamın search'teyim mi?
Bir şey bekle. Babamı baba.
Heh, geldi.
Söylüyor olması lazım.
Bende bir bokluk var amına. Kopyalıyorum eşyaları şu anda. Connection lost yedim. Heh, dondu mu oyun? Ne oldu lan böyle? Aynen düştüm. Roketin roketi satılıyor mu artık?
Roket satılmıyor diye biliyorum. Görevi vardı galiba.
Ya da
Galiba görevini...
ne yapıyorsun, onu doldurabiliyor mu hideout'ta falan geri?
Ya bu tek kullanımlık. Artık nasıl işliyor onun şeyi bilmiyorum ama.
Sen Violet'e bakmıştın değil mi?
Ya açtım. Lion falan vardı içeride. Almadım. Çantamda.
Ay. Lobby vibe zaten. Etrafa da baktık.
Yeni oda açık mı?
Yeni oda açık aynen. Şunu atacağız. Buralarda Bitcoin kaçırıyorlar. Kaçırmamışlar. Intel mintel yok. Okey. Bir task açılmış oradan. Bakıyoruz. Cat'e bakmışım.
Kartlı yere bakmamış. Oranın kartı nerede ki?
Ben şeyden resliyorum bunu.
Okey. Neyse ben de şimdi kartı bulmayla uğraşmayayım. Ben de restleyeyim. Batu lobiyi yedin yuttun lan 2 saniyede. Adam bırakmadın amına koyayım.
Pis yerim. Üf. Kimse görmeden vururum, lootlarım çıkarım.